Yaş otuz beş. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim Allah'ım bu çizgili yüz. Ya, ya gözlerim altındaki mor halkalar. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl da değişiyor insan. Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan?